Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte blok oyunu, blok dizme falan oyunu oynayacağız. Yanımda kardeşim var, Elif. Bakın, Elif var burada. Elif, nasılsın? İyi misin?
Abi bir şey
Söyleyebilirsin.
baksana.
Aha, güzel. Sen şuraya git, tamam mı? Ben de burada en güzel şey blok falan yapan kazanır, tamam mı? 3, 2, 1 başla. Başlayabilirsin. Şöyle bir tane. Yok, şöyle şöyle. Lan olmadı. Hayır hayır, bunları sil sil. Neyse, başka bir şey yapacağım ben. Şöyle. Neden olmuyor? Arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Allah, nasıl bir şey yaptım ben? Durun, şunu silelim. Şöyle baştan yapalım. Işık gibi vallahi billahi ya. Dur silelim, ışık olmayacak ya. Işık olmasın. Şöyle bloklar aynen kalsın. Kırmızı mı yapak ya? Şunu yapalım. Şunu açalım. Böyle koy koy. Ya niye olmuyor ya? Vallahi olmuyor ya arkadaş. Şöyle şöyle birbirimiz. Evet, şöyle şöyle şöyle. Neden böyle ışıklı oluyor ya? Allah Allah. Durun bir bakayım ben bu ayarlara. Yo, ben bunları baştan sileceğim. Dur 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 dur. Ben anladım ne yapacağımızı. Şöyle şöyle yapalım. Kepçük Mahmut. Birbirimize bakmak yok, tamam mı? Birbirimize bakarsak haksızlık olur, hile olur.
Ne Aptal.
Şşş, videodayız.
Abi ya. Mahvetti kulemi.
Kim?
Gelsene kuleme. Zıplıyorum ben. Bu erkek.
Ya geri gitsene. Gıcık ya.
Gıcık.
Vallahi gıcık.
Gıcık.
Ya abicim niye olmuyor ya? Vallahi olmuyor, hile. Ya. Yemin ediyorum pişman olacağım ya çektim. Heh. Oldu.
Abi ben burada ev kuruyorum. Oh.
Sen bana sabır ver ya Rabbim. Ya abicim ya. Olmuyor arkadaş. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın bu arada. Bunu söylemedim diye şey yapmanıza gerek yok yani. Atmanız lazım ya. Atmazsanız ben de video çekmem sizlere.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Hı?
Allah. Oh, benim.
Salak.
Elif sen ne yapıyorsun kız? Abi ben ev yapıyorum.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir like, yani 10 like gelirse bu videoya devamını atacağım. Sizlere merak etmeyin. 10 like ama. Böyle bir like falan değil. Elif bakalım ne yapıyor ya. Çok merak ettim. Ama benimkisi de birazdan bitecek. Bunu gece olunca ait olacak.
Ne örüyorsunuz kuzuları? Abo, kanepeye git.
Anneanne video.
Efe şuraya git o yanına.
Anneanne video çekiyorum. Sessiz ol.
Korkutmuşsunuz, nasıl sıçmışsınız?
Anneanne videodayım. Allah'ım ya. Can ortasında küfür ediyor. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız umarım. Yani bunları bayağı emek vererek yapıyoruz. Ve benim bitti. Şunları bir kapataydım. Heh, ve sonunda. <laughs> Çok güzel. Çok eğlenceli. Ben bitirdim. Sen bitirdin mi Elif?
Ya.
Bitirmedin mi?
Bitiremedim ya.
Ama benimki çok güzel oldu ha. Ben tren yaptım. Bak şimdi sürücü koltuğuna otur. Araksız evet. Ve hadi Elif. Bitti artık. Bitti, bırak. Benim yanıma gel. Dışarı çık, benim yanıma gel.
Abi zaten bitti. Görüyor musun beni?
Gel yanıma. Gel yanıma, gel yanıma, gel gel gel. Birinci olan buraya çıkacak. Tamam mı? Birinci olan. Hayır, benim yanıma gel. Birinci olan buraya çıkacak, tamam mı? İkinci olan da senin olduğun yere çıkacak. Ve ilk önce senin evini gezelim. Bakalım senin evi ne yapmışsın. İçinde neler var? Ha, bu koltuk.
Yatak.
Yatak mı?
Hı hı.
Bu masa. Bu televizyon.
Bu televizyon. Bu da koltuk. Bu da masa, bu da tabure.
Ha. Çok güzel yapmışsın. Ben sana 10'da 9, 10'da 7 veriyorum. Sen benimkisine bak. Benimkisi çalışıyor. Gel. İstiyorsan sürmek istiyorsan sür. Şuraya bas. Bin. Gördün mü? Çok güzel. Sürücü koltuğuna otur dedim. Bak şimdi Elif. Oturdun değil mi?
Evet, en önde mi?
Vaa, gördün mü? Çok eğlenceli. Sen wow, sonra zıplasana bir. Zıplasaydın ya, uçuyorsun. Kaç veriyorsun sen bana?
1000.
Ve ben kazandım. O zaman.
Bak.
Sen de kazandın. Ama sen şuraya çıkacaksın. Gel. Buraya gel, buraya gel. Beni takip et.
Gel. Çabuk gel.
Anne neredesin?
Görmüyor musun beni?
Aha.
Ben seni görüyorum. Sen şuraya çık. Ve ben de evet.
Buraya.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıda kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.